Arkadaşlar bugün kardeşimle PUBG oynuyoruz. Onun da sesi gelebilir. Bazen taklit ediyor.
Bakıyor. Bak.
Tamam oynuyorum.
Nerede?
Bekle. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Başlıyor.
Ama benimki açılmadı, kardeşiminki açıldı. Ya <laughs> oyun başlamadı. Kardeşim bu modu seçti.
Evet.
Yeni gelen modlardan bu.
Evet. Yok.
Nereden vurdular?
Yani yok. Abi.
Tren geliyor. Ya neden öldün?
Budur.
Geri ver. Geri ver bana düşmanı. Geri ver, geri ver. Bana düşmanı. Öldük. Aferin lan. İyi öldürdün.
Oğlum.
Vurdum.
Bir.
Arkadaşlar hile falan değilim. 2x'de iyi oynuyorum da.
Ne? Kaç. Ne gülüyor? Baba.
O da işte sizinle konuşuyor. Kardeşim. Fatih. Ya neden biz zıplayamıyoruz, onlar zıplıyor?
Elimini ver.
Oha! Geri ver, geri ver. Bana düş onu. Vurdum. Ya o nereye çıktı? Kim öldürdü lan?
Kapı. Kapı. Kapı, kapı, kapı.
Arkadaşlar şu an şey ne nasıl desem kardeşimin sesi gelirse o da konuşuyor yani. Ondan dolayı video bölünebiliyor. Bölünebilir. Bay bay. Uy.
Kolumu yıkayıp uçuruyor.
Ya nasıl? Vurdum.
Olamaz. Olamaz.
Ya.
Ben ananı.
Ya Fatih. Arkadaşlar. Fatih taklit etmezsen olur mu? Şey benim PUBG adım Ayaft 59 YTBR.
Ananı
Ya nereden sıkıyor? Bir söyle de biz de oraya gidelim.
Adam.
Ya. Al. Ölünce de kabul etme.
Alamam.
Arabaya bindim. Yürü bakalım.
Ya diyor.
Ne oldu? Gelecek. Geldi.
Öldürdüm lan.
Ay. Ya üh.
Verdim. Anlamadım. Bak.
Ya yeter yeter.
Dün yine seni andım, gözlerim oldu. O tatlı günlerimiz bir anım oldu. Ya şu adamın pususu var ya, beni öldürecek artık. Şurada sanki.
Kakam nerede kakam?
Ne? Su mu içeceğim?
Yapacağım.
Tamam, suyunu iç.
Yapacağım.
Neden? Birazdan mı içeceğim?
Oğlan abiler.
Oh! Be en sonunda.
Azıcık.
Ben de bir yere çıkayım. Heh. Şurası bana göre çok iyi. Biz burada ineriz ki bunlara.
Ana, ananı, ananı, ananı.
Fatih. Gel. Gel. Gelmez iyi.
Gittim, nerede var? Bak abi yok. Acaba gidemeyeceğim. Yazacağım. Nasıl yazacağım?
Gel sen gel. Düşmanlar gelmesin.
Mama oynayacağım. Dinleyeceğim. Abi, evet. Ne kayboldu ne? Nereye kayboldu?
Arkadaşlar sanırım kazanacağız. Kardeşim oyundan çıktı. Al işte.
Artık gitti.
Öldük.
Anladım.
Evet abi.
Neyse ya. Gelin ya başka bir mod oynayalım.
Bu
Bir AVM'li falan olsun.
Ne?
A V A V B A Ay konuşamadım. AVM'li çok güzel. Gel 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 gel. Hadi hazır ver. Acaba hangisini yesem? Hadi hazır ver.
Ortak hocam.
Bu lan onu ne zaman buldun?
Bu adam nerede?
RP'den nasıl aldın lan? Yuh. Eşek.
La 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 la.
Bakayım. Yemin ediyorum çocuk çıkarmış RP.
Evi yapayım.
Fatih hadi başlat. Yani hazır ver.
Yok ben
Ya bak süremizi yiyorsun. Arkadaşlar bu bir başlatınca ben geri gelirim. Evet arkadaşlar en sonunda kardeşim başlatabildi. Bir dakika bir dakika bir dakika. Tam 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 diye diye.
Geldik mi? Geldik.
Tamam tam diyor ikide bir. Ama
Evet. Geldi. Yani.
ya vuruyordum.
Bak. Oy.
Oyun başlamadığını biliyorum.
Ah. Anne bunlar böyle. Allah Allah. Berk.
Oyunun başlamıyor. Kaç saniye verdiniz lan oyuna?
Ma. Mama mama mama.
Evet yemin ediyorum.
Mama mama. Mama mama. Mama.
Ya vurdum. Ya. Fat. Güzel oyna bak. Botluğunu yapma.
Bop.
Geçen hafta kardeşim bir geldi. Zıpladığı gibi adamın kafasına vurdu.
Evet. Kana adamını buldum.
Sesle. Vurdun işte.
Hey, buldum o kabını.
O da vurdum diyor.
Kabını buldum. Kabını. Kabını, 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 kabını.
Ben mi? Ya Fatih geldi, kurtar al artık.
Babanın koluyum lan.
Hadi.
Allah.
Hadi.
Adam nerede adam? Anne adam nerede?
Adam gitti adam. Adam gitti adam.
Hı?
Adam aşağıda bizi bekliyor.
Adam ne ya?
Evet.
Bakıyorum.
Gideyim mi?
Ne var?
Gittim vallahi.
Onun nerede bunu?
Lan adam yok.
Adam yok.
Adam oyundan çıkmış.
Adamın elinde lan.
Görmedim ama. Aa, onun burada ne işi var?
Evet. Oh. Ne yapıyor?
Lan. Adam oyundan çıkmamış. Fatih.
Ne?
Adam oyundan çıkmamış.
Abi bir kurtar.
Lan yerde sürünüyor.
Abi adamdan yardım.
Geliyor, geliyor oradan. Uy.
Abi
Uy, vurdum.
ne burada adamı? Burada.
1-0.
Burada adamı. He.
Bunlar bana göre bot ya.
Abi.
Yuh. Gel de öldür bari.
O da ne oldu?
Gel de öldür ya.
Ne?
Bay bay Fatih, öldüm. Nereye işaretledin?
Ben kızım.
Ya Fatih gel.
Adam
Gel beni kurtar.
yapmayacağım hocam. Abi ne oluyor?
Nasıl geliyor? Aa, o değilmiş.
Aa, bana geliyor. Aa, çocuk adamı.
Ya. Bari adam öldürse.
Ne?
Adam öldürse. Bizim vallahi takım belli. Onunki bir tanesi belli değil.
Bu video arkadaşlar 40 dakika falan olur bence. Biraz uzun çekeceğim. Diğerleri bir 19. 19 ne abicim? 19'da bir şey bile. Uğursuz sayı yani. Seni görmedim. Nişan aldım görünce direkt. Yuh ya. Fatih geldi, öldür. Burada. Ben de bir ayarlar yapayım.
Ne? Nerede?
Çiftliğinde Ali Baba.
Nerede? Adam yok adam yok.
Ali Olmaz. Büyük simgeler. Neyse ya, bu olsun. Bunu kaydedeceğim. Bir değişik geldi. Bana da bir değişik geldi. Size de geldiyse yoruma. Ama yorum kapalı. Bakayım. Oha, nasıl bu doğru? Dur biraz daha üstte kayayım ben. Ya biraz daha üstte. Üst üst üst. Nereye kadar? Böyle. Zaten. Oy biraz. Biraz. Bir şey olmaz ya. Bu kadar da yetti. Lan oğlum. Allah'tan bu mermiyle vurdum.
Adam.
Yuh! Ya geldi vur ya.
Buradayım adam.
Öl Fatih.
Ne?
Öl.
Ölüm nerede?
Adam nereye buraya geldi lan? Allah Allah, nereye geldi?
Gel lan. Gel lan şuraya. Geliyor.
Öleme.
Üstten gel.
Öleme.
Yani.
Öleme.
Şuradan.
Öleme.
Ya şunun adı neydi trambolinden? Ya da orada.
Öleme bak. Öleme adamı. Adam. Adam.
4'e 4.
Adam Allah Allah.
Neredesin? Adam nerede, sen neredesin?
Ben buradayım, buradayım.
<laughs>
Ben bunu kadar.
Acaba Fatih nerede ya?
Buradayım.
Allah Allah.
Hem neredesin?
Fatih nerede asıl ya?
Oradayım. Yani.
Tabi denk alamazsak vurur.
Abi. Yardım ben. Yardım.
Seni gidiyor.
Oğlum kolun da acı valla.
Ya nasıl ya hareket etmez? Arkadaşlar bir dakika, kardeşiminkinden oynayacağım. Bunun da görünüşü bir değişik.
Adamı öldürdün mü?
Gel. Beni kurtar.
Adamı öldürdü adam.
Adamın nereye kadar adamın diyeceksin? Öldürdün diyor ya. Uzatıyor. Vuracağım onu nerede? Bari şıkımay. Nerede?
Burada. Adam burada.
Temiz.
Adam kadar.
Kurtarıyorum ya.
Tako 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 tako. Tako. Tako abi.
Oha, 20 dakika olmuş bile.
Abi ne ettin Allah Allah.
Hoppa. Gördüm. Bot demeyin. Çünkü oyundan çıkmış. Öyle vurdum.
Ne öyle öyle.
Bazen yerinde duramadı mı?
Abi nereye gitti? Nereye?
O da şöyle vurabilir.
Allah.
Vuracağım. Bir gelişme yaptırdım. Bir mermi. Kaybettik. <laughs>
Kazandık.
Kazandık.
Yani ben ya buldum.
Fatih senle vs atalım mı?
Ben ya buldum ben.
VS atalım mı?
Bak.
Gel. VS atacağız. Pompayla. Pompalı yine.
Bana bakladım, bakladım, bakladım. Bakladım.
Arkadaşlar şimdi kardeşimle VS atacağız.
Evet.
Ama o bot oynuyor. Kaç yaşındasın?
Böyle geç.
Bak ben 2 yaşındayım. 3'e girecek.
Yani yine.
2,5 yani. 2,5.
Ama ne diyeceğim, neredeydin?
Beni çok öldürürsün.
Ay benim.
Ayarlar da değişti.
Ya ne öldürdün?
<laughs>
Benim bakını mı öldürdün? Arkadan.
Arkadan bak diyor ya bir de. Victor gibi. Al baktım ne oldu?
Ulan. Ulan ulan. Ulan.
Lan nasıl vuracağız?
Mehmet'ti. Ya oğlum.
<laughs>
Abi buraya yardım. Bak ananı ananı.
Lan, hayır. Hayır. <laughs> Şimdi onu kanıtlayacağım.
Abi.
<laughs>
Ya.
Ya çığlık çığlık atma. Oh. Öldür diye yaptım ya. Kardeşime de ölme. Oha ya. Bot taklidi yapıyorum şu an ona. Vuramam ama. Ama öyle bir vururum ki. Sıcacık ellerine, yanık oldu gözleri, bak aşk kırıyor elleri. Unutulmaz olsa.
Gel seni yumrukla döveyim. Gel gel. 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 Gel bili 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 bili. Ya.
Bana bak. Nereye bak? Bir de bakın lan ayağına.
Kaç leşim var acaba? Ya. Bu sefer bot oynamadım. O da burada çıldırıyor. Sesi geliyordur. Beni kandıracakmış bakalım. Sevinin çocuklar, yaşayın çocuklar, 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, yaşayın çocuklar, 23. Okulların bitmesi yaklaşıyor ya, üzgünüm. Ya Fatih senin kaç?
8.
Oha 6. Benimkini görüyorsunuz.
Oğlum. Olamaz.
12.
Bana kola bunu alalım.
<laughs>
Ne? Ben gideceğim. Ben gideceğim.
Ne?
Gideceğim.
Çıkacağım mı?
Evet.
Tamam çık.
Gittim nerede?
Çık. Çık.
Gittim la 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 la.
Arkadaşlar videomuz da bu kadardı kardeşimle. Fatih hadi arkadaşlara bay bay de.
Bye bye.
Son emoji ay konuşamadım. Emojiyi de yapalım gel. Son emoji. Arkadaşlar konuşamadım. Ve hadi bay bay. Sizi çok çok öpüyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.